İyi akşamlar.
Hazırsak başlayabiliriz arkadaşlar. Hocam buyurun.
Evet, maçtan önce favori olduğumuz bir maçta biz de kazanmak için sahaya çıktık. Oyun kontrolü de bizdeydi. Rakibin tabii oyun tarzı itibariyle de kendi sahasında oynayıp kazandığı topla kontra oynamaya çalışmasını rakibin de biz engellemeye çalıştık. O konuda oyun kontrolü, pozisyon üstünlüğü, oyun üstünlüğü hemen hemen hepsi lehimize olmasına rağmen düşündüğümüz skoru yakalayamadık. İkinci yarıda da beklenmeyen şekilde de gol yiyince de bu bizi bayağı olumsuz etkiledi ama o tepkimizi de kısa zamanda verdik. Pozisyon azlığımız var. Özellikle hücum varyasyonlarında biraz telaşlı oynadık. Bu da oyundaki etkinliği ikinci plana itti. Yoksa oynadığımız oyun rakibi yenecek kadar yeterli bir istek içerisinde oynandı. Oyun kalitesi ve becerisi olarak eksik olduğumuz yerler işte hücumda özellikle ikinci yarıda mesela araya atan paslar, şut, tercihler bunlar etkiledi. Kenardan gelen ortada buluşma sıkıntımız oldu. Attığımız golden daha net pozisyon yakalayabilirdik. Bunları az yakaladık. İlk yarıda şut olarak etkinliğimiz vardı. Yani rakibe göre üstünlüğümüz skora yansımadı. Oyun olarak her ne kadar kendi kalitemizin altında olsa bile bugün oynadığımız müsabaka bizim kazanabileceğimiz müsabakaydı. Bir hafta önce bakarsak burada da arzu olarak oyunculara hiçbir şey söyleyemem ama sadece oyun üstünlüğünü, fizik üstünlüğünü, yani onlar da fizik olarak iyi çalıştı, iyi direndi. Zaten öyle oynayacaklardı. Gol de vurunca moral değerleri de arttı. Bizim için kaybedilen 2 puan var burada tabii. Kalma ile ilgili durum oyuncu ile yönetim arasında olan bir durum. Ama saha ile ilgili evet isteği vardı ama oyun randımanı olarak yani hem o hem Ricardo hem Lens o dediğim ortalarda, oyuna katılımlarda gayretleri olmasına rağmen daha etkin ve başarılı olabilirdi. Şutu oldu, işte Lens'in de gayreti oldu ama top kayıpları, topu alıp getirememe, pas verirken hatalar her ikisi için de geçer. Açık olarak bu eksikleri oldu. Her ikisi için oyun olarak çok olumsuz diyemeyeceğim ama bunu sonuçlandırma olarak sıkıntıları vardı. Diğer konuda dediğiniz gibi yanlış tabii. Yani pozisyonu tam uzaktım ama bu tip pozisyonlar oyun içerisinde çok oldu. Rakip tarafından oldu. Rakibin agresifliğini bizim oyuncuların daha sakin götürmesi lazımdı. Oyunun işte gereksiz durmalarında ve faullerindeki olumsuzluk onu haklı kılmaz ama yanlış yaptığı bir gerçek. Şimdi ikinci yarı için söylüyorsun bunları.
Evet, özellikle ikinci yarı.
Zaten ikinci yarıda rakip sahasında kalıp onu başta da yapmaya çalışıyor. Öndeki oyuncuların bireysel özelliğiyle ve uzun atan toplarla gole gitmiyor. Dolayısıyla yardıma gelen oyuncu sayısı orada fazla olmuyor. Bir de bizim giderken orta sahada Top kayıplarımız oldu. Özellikle Adem'in top kullanma olarak top kayıpları fazla oldu. Bu da geriye döndü. Geriye dönünce 50 metre koşu yapıyor. Bu da oyunun kopmasını zaten ortaya koyuyor. Yani hücumda dönen topları alıp üstünlük sağlamak gerekirken tam tersine bizim top kaybımızda geriye dönüş olunca da savunma tabii zor durumda kalıyor. Buna benzer birkaç tane pozisyon oldu. Bu yani faul olmazdı, olurdu ayrı konu ama kopmaların sebebi bu. Yani tüm takım olarak hücumda olduğumuzda rakibe o baskıyı önde de iyi yaparsak ki öndeki oyuncularımız Ricardo, Burak, Adem bu konuda da zayıf kaldı. O yüzden de hem baskı yaparız diye düşündük ama bu sefer ortada kaybettik oyunu değişiklik yaptığımızda. Orta sahada bu sefer onlar oyuna hakim olmaya başladı. O zaman da Adriano bir süre aldık ama Adriano'da idmansızlığı var. Hatta Adriano Caner'i düşünürken mecburiyetten Adriano'yu biraz daha orta sahada kullandık. Daha sonra geridesiniz zaten. Forvet'te hamle yapmaya çalıştık.
Transfer dönemi bitti.
Şimdi Gökhan Töre ile Tolgay'ın şu anda bir konusu yok yani.
Gitmeye yakın.
Çünkü zaten maçla da ilgisi yok. Onlarla ilgili kararlar verilmiş yönetim tarafından giden kalanlarla ilgili. Yani şampiyonluk 2 sene önce oldu. Geçen sene biz şampiyon olmadık. Dolayısıyla 3. ve bu 4. sene. Orada konuşacak bir şey yok. Yani geçmişte şampiyon olduk maç. Bu maçı biz kazanabilirdik yani. Şampiyon olduğumuzda bundan daha kötü maçta kazandığımız maç da var. Rahatlık, güven, oyun, sonuç almak bunlar farklı şeyler. Genelleme yapıp oradan buraya bir sonuç çıkarmak doğru bulmam ama bu yıl için sonuç olarak tabii başarısız. Yani bizim beklediğimiz oyun ve skor bu değil ve bu tip maçları kaybetmemek gerekiyor. Ama Erzurumspor'un da bir direnci vardı. Onları puan aldığı için tebrik ediyorum. Geçen hafta da alabilirlerdi. Koşuyorlar, dirençle, kapasiteleri kullanıyorlar. Biz de oyuncularımızın bu niyeti vardı ama becerimiz ve yeteneğimiz biraz daha öne çıkmalıydı. Dediğim gibi özellikle hücumda attığımız şutlar var iyi ama ara paslarında ve ikiye birlerde ve topu iyi kullanmada sıkıntılarımız oldu. Bu da fazla pozisyonu ve golü getirmedi. Aslında hep bunu daha önce de kullandığım için bir daha tekrarlayayım. Çünkü arkadaşlardan onlar da bildikleri var. Biz de böyle düşünüyoruz. Yani paylaşalım düşüncemizi, katılır katılmazlar. Savunmada bizim gibi takımların değişiklik yapması doğru değil. Yani hücum ediyorsunuz çünkü. Hamleyi önde yapmanız lazım. Bu son Kasımpaşa maçında da oldu. Önde düşürürken geride yapmak konusu. Bunun hem oyuncunun verimi olarak hem sakatlık veya kart olarak. Bugün itibariyle zaten bir de yoktu. Yani defansta oynayacak iki oyuncudan biri. Bir de Mirin değişti. Yani Necip de orta saha oyuncusu. Medel ile Necip arasında bir kararsızlığım vardı. Oyun içerisinde aksarsa baktım Necip o konuda başarılı oldu. Medel de gayet iyi gidiyordu. Ama arkasından İzimat çıkmak zorunda kaldı. Bu sefer daha hücumda etkili olmak için orta sahaya hem forvet hem de orta sahaya yardımcı olacak Mustafa'ya düşündüm. Ama o da bizde sıkıntı yarattı. Adem'le Dorukhan yalnız kaldı.
Bu değişikliklerde yani şimdi bakarsak Adem beklediğimizin üstünde oynayan veya beklediğimiz oyun tarzında oynayabilseydi top tutmada en azından bırak savunmayı daha etkili olabilir. Top kayıplarla geriye gelince zaten iki tane orta sahaya binmişti. O yüzden olumsuz oldu. Onu da bir hamleyle bir süre Adrian'a taşıdık ama Adrian'ı da o tempoda taşıması zordu. Zaten Caner'in kamptaki ekipman eksikliği vardı. Geçen maçta olumsuzdu. Bu maçta ikisini birden değişmeye düşünüyordum. Hatta bir sürede eğer iyi olsaydı ikisini kanatta oynayıp orta atacaktık. Bunlar hep düşündüğümüz şeyler ama sakatlık veya performans, oyunun gidişi, skorlar hepsi bu değişiklik yapmaya gerektirebilir. Bugün itibariyle savunma da yaptık. Önde iki forvete dönmeye çalıştık. Kısmen etkili olduk ama beklediğimizden altta olduk. Yani hem Larin hem Mustafa daha çok katkı yapabilir miydi? Ortalarda, baskılarda. Çünkü Burak'ın arayışı ve golcülüğü iyi ama fizik olarak rakibe baskı yapmayınca rahat oynamasını sağladı. Çünkü süre geçtikçe de sıkıntı oldu. Bunun tam tersi de yapılabilirdi. Yani önde fizik olarak oyuncular oynatıp Burak'ı daha sonradan koyabilirdik ama o değişikliği onun için yaptım. Yoksa gol bakımından en iyi vuruşu yapan Burak'tı. Yani bu değişiklikler hem geride hem ortada hamle olarak yapılabilir. Ama bizim için bizim Mirin'in sakatlık olması ekstra bir değişiklik oldu. Ha, onlara bakmıyoruz. Biz işimize bakacağız. Biz zaten her maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Bu maçı da kazanmak için çıktık. Kazanıp yarışta olmak istiyoruz. Biz kazansak da şampiyonluğumuz garanti değil. Ama o zaman bu işi bırakacak mıyız? Hayır değil. Yani çünkü rakip de her maçı alabilir. Veya rakipler alabilir ama biz her maçı kazanarak bu yarışta olmak istiyoruz. Bugün de o niyette bütün oyuncular oynadı. Bugün de başarılı olmadı. Kaybedilen bir 2 puan var. Bunun dışında söyleyecek bir şey yok. Bir başka maçta kazanmak durumundayız. Şampiyonluk bir hedeftir. Bu sadece benim için değil. Kulübün zaten konumu bu hedefi kovalamalıdır. Bu büyük takımlar için her zaman geçerlidir. Bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş için her zaman geçerlidir. Ama bazen hedeflediğiniz şeye ulaşamayabiliyorsunuz. Ama hala Beşiktaş'ın bu yarışta olabileceğini düşünüyoruz. Oyun olarak da sonuç olarak da bunu kovalayacak. Ya bunu daha önce de söyledim. Zaten ben hep bütün oyuncuları alıp veriyorum diye söylüyorum. O hocaların tabii fikri olacak. Yani o takım yapıyorsun, kadro yapıyorsunuz ama kararları yönetim verir. Yani bunu verirken her şeyi onlar yapıyor anlamında söylemiyorum. Yani şimdi bir oyuncu alıyorsunuz. Bunun teknik tarafı var, ekonomik tarafı var. Dolayısıyla bütçeniz müsait değilse en büyük oyuncu istediğiniz zaman bir anlamı yok. Dolayısıyla böyle bir durum var. Şimdi Ricardo şimdi elimizde bir oyuncu. Sadece sizin demeniz, yönetim demesi de gerekmez. Bazen oyuncunun da isteği olabilir. Bunlar çünkü bizim iş dünyamızda olan işler. Yani Beşiktaş'ın içerisinde olan her şeyi size benim aktarmama gerek yok. Yönetim zaten anlatıyor. Oyuncu alıyorsunuz, bırakılıyor. Bunun ekonomik tarafı var. Takımdaki uyumu var, verimi var, oyuncunun isteği var. Şimdi biz yani Pepe'yi aldık, şimdi gitti. Babel gitti. Yani olabilir. Bunlar olağan şeyler. Bütün takımlarda bunlar olabiliyor. Bunların her şeyini tek tek size ben anlatsam doğru diyor ama benim olan tarafı genelleme olarak söylüyorum. Teknik olarak oyunculara böyle söylüyorum ama bunları işte ben bunu oynasın bekliyorum. Şimdi geçen maç soruldu Ricardo ile ilgili. Oynattığım oyuncu işte Gidecek mi? Ya ben oynattım. Yarın ne olur bilmiyoruz. Babel'i de oynattım, gitti. Hiç gitmeyi düşünmedim bir oyuncu. Gitmesini düşündüğümüz oyuncu işte demin de siz mi sordunuz bilmiyorum. Başka biri sordu galiba. Gökhan'la Wagner'i falan. Wagner gitmiş. Zaten bu daha önce de konuştu. Sezon başında da konuştu. Bunları siz de biliyorsunuz. Bunlar tekrar tekrar konuşup yeni bir gündem yapmak doğru değil. Ha, bunlar olmaz, başka şey olur. Bunlar gelişmelere bağlı. Bunlar kulübün iş bünyesinde oyuncularla, ekonomiyle, teknik konularla birleştirip karar verecek konulardır. Başka?
Son bir soru yoksa teşekkürler.
Tamam.
İyi akşamlar, iyi tatiller.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.